Sayan kimdir? Aysel Gürsaçar, otuz Aralık bin dokuz yüz altmış iki İstanbul'da doğan, bilinen adıyla Seda Sayan, Türk şarkıcı, oyuncu ve sunucudur. Şarkıcılık ve oyunculuk kariyerinin ardından televizyon sunuculuğuyla öne çıktı ve başta Sabahların Sultanı Seda Sayan olmak üzere çeşitli programların sunuculuğunu üstlendi. Seda Sayan otuz Aralık bin dokuz yüz altmış ikide Eyüp İstanbul'da doğdu. Şarkıcılığa düğün salonlarında başladı. Sonra üvertür olarak küçük gazinolara geçti. Sevgilisi organizatör Turgut Akyüz'ün Stardust kulübünde assolist oldu. Uzun süre B sınıfı gazinolardan Gülizar'da assolistlik yaptı. Dönemin büyük assolistlerinden çok yüksek ücret taleplerine kızan Fahrettin Aslan tarafından Harika Avcı ile birlikte bir süre ders aldırılıp dönemin en büyük gazinosu Maksimum Gazinosu'nda assolist olarak ortaya çıktı. Böylece ilk kez ciddi müzik eğitiminden gelmeyen assolistler dönemi başladı. Fahrettin Aslan'a Seda Sayan'ı tavsiye eden film yapımcısı Türker İnanoğlu'ydu. Ağustos bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında sahne alabilmek için mahkeme kararıyla yaşını büyüterek doğum tarihini dört Ocak bin dokuz yüz elli dokuz olarak değiştirdi. Mayıs bin dokuz yüz seksen yedide ilk eşi Rıdvan Kılıç'la evlenen Seda Sayan, Aralık seksen yedide boşandı. doksan yılında evlendiği ikinci eşi Sinan Engin'den doksan beş yılında boşandı. Bu evlilikten Oğulcan adında bir oğlu dünyaya geldi. Mahsun Kırmızıgül ile üç yıl süren bir birliktelik yaşadı. Üçüncü eşi Soner Yapçacık'la yirmi beş Ağustos doksan sekizde evlendi ve Ocak doksan dokuzda boşandı. Dördüncü eşi Tuncay Karatlı'yla Nisan iki binde evlendi ve Ocak iki bin birde boşandı. Futbolcu Hakan Şükür'ün kardeşi Gökhan Şükür ile iki bin dört yılında evlendi ve bir yıl sonra boşandı. Türkücü Nihat Doğan ile nişanlanıp evliliğin eşiğinden dönen Seda Sayan, Türk Halk Müziği sanatçısı Onur Şan'la bir Şubat iki bin sekiz tarihinde Çırağan Sarayı'nda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş tarafından kıyılan nikahla evlendi. Seda Sayan ve Onur Şan, Şubat iki bin on tarihinde boşanmışlardır. Aralık iki bin on yedide mahkeme kararıyla doğum tarihi otuz Aralık bin dokuz yüz altmış iki olarak değiştirildi. Evet, bugüne kadar çok sayıda dizide oynadı, filmde oynadı ve çok sayıda albüm yaptı, çok sayıda T V programı yaptı. Sizlere onlardan bazılarını okuyacağım. Albümleri iki bin on iki yılında Seda Sayan iki bin on iki, Aşkla, Sensizliğe Yanarım, Ah Geceler, İşte Seda Sayan, Git Demesi Kolay. İlk albümü Seda Sayan'la Baş Başa, Seviyor Musun, seksenli Yıllar, Ya Benim Olur Musun, Git Demesi Kolay, İşte Seda Sayan, Yeter Ki İste, Ben Sana Demedim Mi, Var Mısın, Sıkı Sıkı, Bebeğim, Gecelerce Ağlarsın Unutma, Aşkla.
Evet, teklileri var, yani single'ları. İftira, Yağmur Altında Eriyorum, Kara Gözlüm Ölesim Var, Tabi Tabi, Milletin Duası, Son Sözüm, Üzülme, Keten Elva, Düşerim, Gerçekçi Ol. Filmleri Yorgun, İmparator, Saide, Kanlı Su, Üç İstanbul, Geceler, Sırtımdan Vuruldum, Evimiz Olacak Mı, Rating Hamdi, Hastayım Doktor, Yabancı Damat, Hababam Sınıfı üç beş, Fedai, Akasya Durağı, İkizler Firarda, Jet Sosyete. Evet sevgili arkadaşlar, sizlere bu videomda Seda Sayan'la ilgili bilgi vermeye çalıştım. Müzikal yaşantısıyla ilgili bilgi vermeye çalıştım. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için hoşça kalınız.